Hmm. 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 Kimse ne olduğunu anımsamasa da babasının onaylamadığı bir şey yapmış. Babası onu uçurumun kıyısına götürmüş, denize atmış. Balıklar bütün etini yemişler. Gözünü oymuşlar. İskeleti denizin altında oradan oraya akıntıya kapılmış. Bir gün bir balıkçı balık tutmaya gitmiş. Bu körfeze eskiden balıkçılar gelirlermiş. Yalnız balıkçı sürüklenerek evinden uzaklaştığı için buraya gelmiş. Yöre balıkçıları buraya perili olduğu için gelmiyormuş. Balıkçı bundan haberi yokmuş, bilmiyormuş. Oltasını denize attığında oltanın ucuna takıla takıla iskelet kadının kaburga kemiği takılmış. Balıkçı çekmeye başlamış. Çok büyük bir av. Çok mutlu olmuş. Oley! Hayatımın da en büyük avı. Bununla kaç kişi doyar? Ne kadar süre geçer? Uzun süre avlanmak zorunda kalmayacağım diye düşünceler geçmiş içinde. O sırada kayık dalgalanmaya başlamış. Deniz köpürmüş. Çünkü iskelet kadın oltadan kurtulmaya çalışıyormuş. Ne yapsa ne etse oltadan kurtulamamış. Kaburga kemiğinden tutup yukarı doğru çekilmiş. O sırada balıkçı ağını toparladığı için bunu görmemiş. İskelet kadının çıkan kafa, yukarı çıkan kafatasını, göz oyuklarındaki mercan yaratıklarını, dişlerindeki kabuklu yaratıkları görmemiş. Daha sonra iskelet kadın tümüyle çıkmış, kayığın ucunda sallanmış. Balıkçı bunu gördüğünde olamaz diye bağırmış. Kalbi de dizlerine inmiş. Gözü kafatasının arkasına gitmiş. Kulakları kıpkırmızı olmuş. Küreğiyle onu kovalamış, kovalamış, kovalamış. Denize atmaya çalışmış. Onun oltasına sağ sarıldığından haberi yokmuş. Anlamamış bunu. Küreklerini hızlı hızlı çekmeye çalışmış, hızlanmış, hızlanmış, kıyıya doğru ilerlemiş. Bir bakmış, av tekrar yanında, yanı sıra ilerliyor. Burnundan buharlar çıkıyor. Kolları havayı dev- dövüyor. Kendini kıyıya zor atmış.
Oltasını almış. Hala oltada iskelet kadına sarıldığını anlamamış. Kayı, kara, kayaya çıkmış. İskelet kadın peşinde. Tıkır mıkır hoplaya zıplaya geliyor. Tundra, o donmuş tundraların üzerinde yürümüş. Orada da geliyor. Yerdeki donmuş etlere çatır çutur basa basa e, avcı, balıkçıyı takip ediyorum. İskelet kadın hiç umursamamış bu takibi. O dondu, donmuş bütün etleri yemiş. Çünkü öyle açmış ki şimdiye kadar pek bir şey yememiş. Avcı, balıkçı evine ulaşmış. Yerden, tünelden emekliye emekliye içeri girmiş. <laughs> Nefes nefese kalmış, ağlamış. Kendini yere atmış. Bir zaman orada öyle kalmış. Kalktığında balina yağından lambasını yakmış. Lambasını yaktığında bal-, iskelet kadını görmüş. İskelet kadının yüzüne ateşin ışığından mı, balıkçının yalnızlığından mı bir yumuşama gelmiş. Balıkçı kirli elleriyle iskelet kadına yaklaşmış. Yumuşak seslerle onu o oltanın ipinden kurtarmaya çalışmış. Ah na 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 nay. Ah na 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 nay. Önce ayak bileklerini kurtarmış. Sonra ayak parmaklarını. Oh na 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 nay. Oh na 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 nay. Ta ki iskelet kadın kürklere sarınana kadar normal bütün kemikleri insan kemiğinin haline gelene kadar uğraşmış. Sonra bileğin, bileğinden çakmak taşı bulmuş. Saçından bir tutam almış, çakmak taşıyla yak, ateş yakmış. Oltasındaki tahtasını yağlamış. Bağırsaktan iplerini onarmış. Ora, o sırada da hep ba-, iskelet kadına bakıyormuş. Kadının ödü patlıyormuş. Beni atar, parçalara ayırır diye. Hiçbir şey demiyormuş, sesini bile çıkarmıyormuş. Balıkçının uykusu gelmiş. Uyku tulumuna gitmiş, girer gitmez de uyumuş. Gözünden bir damla yaş gelmiş. Uyuyan insanlar da bazen bu bir damla yaş rüya gördüklerinde gelir. Bunun neden olduğunu bilemeyiz ama bir özlem duygusundan, bir üzüntüden olduğunu bilebiliriz. İşte balıkçının yaşadığı da buymuş. İskelet kadın ateşin ışığıyla o damlayı görmüş. Çok susamışmış, içi böyle kavruluyormuş zaten. Emekleye, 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 emekleye Balıkçının yanına gelmiş. Ağzını balıkçının gözüne dayamış. O bir damla olmuş nehir, kana kana içmiş, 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 içmiş. Ta ki susuzluğunu giderene kadar. Sonra balıkçının yanına uzanmış. Balıkçının içine girmiş. O evine geldiğinde güm güm atan güçlü yüreğini çıkarmış. Davul gibi çalmış. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Davulu çalarken aynı zamanda şarkı söylüyormuş. Et, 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 et. Ne kadar şarkı söylerse bütün bedeni etle dolmuş. Daha sonra güzel saçlar, güzel gözler, tombul eller istemiş. Bacak arasındaki yarık, vücudunu sıcak tutacak iki uzun göğüs. Bir kadın için gerekli ne varsa hepsini istemiş. Şarkısı bittiğinde balıkçının yanına uzanmış, balıkçıyı soymuş. Balıkçının içine tekrar kalbi yerleştirmiş. Uyandıklarında birbirlerine sarılmış, iç içe geçmiş haldeylermiş ve öncekinden daha iyi bir biçimdelermiş. İyi bir kalıcı biçimdelermiş. Ee, iskelet kadının bundan önce başına ne geldiğini bilen yokmuş. Ama balıkçıyla çok uzak yerlere gitmişler. Denizin altındaki yaşamı bildikleri için ve oradaki yaratıkların yardımıyla hiç e, besinsiz kalmamışlar. Ve bu masalın böyle olduğunu ve eklenecek bir şey olmadığına e, halk inanıyormuş.